Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir Serenay Sarıkaya'dan yeni bir fotoğraflar geldi arkadaşlar. Bu fotoğraf görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Bildiğiniz gibi Serenay Sarıkaya Netflix'in yayınladığı Şahmaran dizisinde Mert Ramazan Demir'le rol arkadaşı olmuştu arkadaşlar. Bir programa birlikte katılan ikili çift fotoğraf geldi arkadaşlar. Fotoğraf görüntülerini sizlere aktarıyorum. Birkaç saate Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızda olacağım. Yeni haberlerimiz var. Hala kanalımıza abone değilseniz ise aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.